<laughs> İstemiş olduğunuz bölgeleri gezdik. Gecekondu sahipleri ilkin ucuz fiyatla bize evlerini satmayı kabullendiler. Ama bazı bozguncular onları vazgeçirdi. Biz de zor kullanmak mecburiyetinde kaldık. Bazısının canını, bazısının da malını aldık.
<laughs> Çok güzel. Hiç acımayacaksınız. Çalışmalarınız karşılıksız kalmayacak.
Teşekkür ederiz patron.
Ee, çalışmalarınız ne safhada?
Efendim, gördüğünüz gibi Boğaz Köprüsü, üçüncü Haliç Köprüsü ve çevre yollarını yetiştirmek için gayret içindeyiz. Çalışıyoruz.
İrfan Bey, bu gece bir parti veriyorum. Sizin de Oya Hanım'la beraber teşrifinizi rica ediyorum.
Evet, memnuniyetle Ali Bey, hay hay, tabii geliriz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Buyurun. Buyurun. Kendisiyle iftihar ettiğimiz karayolları, dokuzuncu Bölge Müdürü ve Boğaz Köprüsü'nün baş kontrolörü, yüksek mühendis ve mimar İrfan Atasoy'u aramızda görmekle ayrıca memnun ve bahtiyarım.
Teşekkür ederim.
Müzik! Köprü çalışmaları nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. bin dokuz yüz yetmiş üç sonlarına doğru halkın hizmetine açılacak.
Ya diğer çalışmalarınız?
İstanbul'u metroya da kavuşturacağız.
Teşekkürler.
Görüyorum ki birbirinize pek yakışmışsınız. Acaba mutlu son yakın mı?
Şimdilik pek düşünmüyoruz Ali Bey.
Sevgimizin ölümsüzlüğü mutlu sonu bekleyemez.
E, yoruldum artık, ne olur oturalım. Ah, ah, ay, ay, ay,
Canım istiyor, biraz daha dans edelim, hadi, hadi.
ay, ama benim istemiyor kızım, ben bittim. Gazım tükendi benim, gazım tükendi, anlıyor musun? Ay, aman, ah, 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 ah.
Gayret et biraz canım, hadi gayret et. Aa, olur mu böyle? Hadi.
Memo, hadi bakalım sen doğru eve.
Oh,
Hadi pilin bitmiş senin, yürü eve.
Peki beyefendi, kırımdan paraları teneşir paklarmış zaten.
Mesleki şampiyonluğunuzun yanında silahta da usta olduğunuzu gazetelerden öğrendik.
<laughs> İrfan Bey'in üstüne yoktur, herkesi mat ediyor.
Ama araba yarışında da beni mat eden yok.
İrfan hiçbir yarışta rakip tanımaz, daima şampiyondur.
Madem arzu ediyorsunuz pekala. Ama ziyafet kaybeden taraftan.
Pekala. Buyurun. Gidelim.
Size başarılar dilerim.
Size de.
Partide görüşürüz.
Tabii.
İyi şanslar. Yaşa İrfan, Ali Bey kendine çok güveniyor, kır şunun burnunu!
Sen merak etme sevgilim, Ali Bey ağzının payını alacak. Ben çok gördüm böylelerini.
Ben kazanmaya alışığım. Kaybetmekten hiç hoşlanmam yavrum. Şimdi göstereceğim ona gününü. <laughs>
Hala başa baş gidiyoruz. Çok heyecanlı bir yarış olacak.
Parasında değilim sevgilim, onu geçmek, yenmek istiyorum. Ali Bey kendisini yenilmez zannediyor. İşte böyle geçeriz onu.
Geçtiler bizi. Senin yemek gitti sevgilim.
Sen telaş etme yavrucuğum. Bizde daha ne numaralar var.
Ah, başka yola saptılar.
Üzme tatlı canlı, beni geçmesine imkan yok. Ben bu yolları avucumun içi gibi bilirim şekerim.
Yaşa!
Kısa yoldan varacağım hedefe, merdivenlerden inmeye bayılırım zaten.
Dikkat et!
Kusura bakma baba, özür dilerim. Hemen seni hastaneye götüreyim.
Sağlık olsun evlat, bende de hata vardı.
Hadi geç kalıyoruz İrfan, adamın bir şeyi yok işte.
Ha ölmüşüm, ha kalmışım, kader gene kurtardı beni.
Derdin nedir baba?
Ne olacak evlat, fakirlik, bu zamanda geçim derdi kolay mı? Ah!
Üzülme baba. Al şunu, içinde kartım da var. Başın sıkışırsa ara beni.
Sağ ol evlat, sağ ol.
Hadi eyvallah baba.
Allah senden razı olsun.